Tımbıklar köyünde sabah güneşi parlarken herkes kahvaltısını yapıyordu. Ama bir şey çok garipti, hiçbir tımbığın gölgesi yoktu. Tımbıklar panik oldu. Tam o sırada yerde minik siyah ayak izleri belirdi. Aceleyle uzaklaşıyordu. Tımbıklar siyah izlerin peşine düştü. İzler kasabadan çıkıp ormanın içine giriyordu. Orman karanlık değildi, aksine hafif mor bir parıltıyla aydınlıktı. İzler sonunda garip bir yere ulaştı. Gölgeler ülkesine açılan kapı. Simsiyah ama içi yıldız gibi parlıyordu, tımbıklar cesurca içeri adım attı. İçeri girdiklerinde inanılmaz bir manzara gördüler. Gölgeler zıplıyor, dans ediyor, oyun oynuyordu. Hemen yakalamaya çalıştılar.
Gölgeleriniz çok yorulmuştu. Bir gün izin istediler, siz çok enerjik yaratıklarsınız, gölgeler yetişemiyormuş, İstiyorsanız geri dönerler. Ama önce bir oyun, kazanırsanız gölgeler size geri gelir.
Büyük gölge yarışı başladı.
Harika oynadınız, tımbıklarınız gölgelerini gerçekten seviyor.
Tımbıklar teşekkür edip gölgeler ülkesinden çıktılar. Köye döndüklerinde gölgeleri artık eskisinden daha enerjik görünüyordu ve o günden sonra tımbıklar gölgeleriyle birlikte dans etti, oyun oynadı, hatta gölge partisi bile yaptı. Ama bazen Tombi uyurken gölgesinin dans ettiğini gördüğünü söylerdi.